Adnan Oktar davasında şiddet, eziyet ve alıkoyma safsatası.
Yargıtay kararı öncesi kamuoyu algısı oluşturma çırpınışları bir kısım talimatlı medyada tüm hızıyla sürüyor. Bugüne kadar elle tutulur hiçbir gazetecilik, habercilik ya da araştırmacılık başarısı olmayan bazı sözde gazeteciler de bu durumu fırsata çevirmeye çalışıyor. Adnan Bey'in popülaritesi üzerinden belki bu sayede gündem olurum, bir yerlere gelirim arayışı içindeler. Bu furyaya son eklenen sözde gazetecilerden biri de Dinçer Gökçe. Genelde yalan ve yanıltıcı haberler yapması, gerçekleri çarpıtması ile tanınan bir kişi. Hatta geçenlerde halka yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan gözaltına alınıp adli kontrol şartıyla bırakılmıştı. Şimdi de Adnan Oktar davasının binlerce sayfalık iddianamesini eline vermişler, oradan büyüklere masallar anlatıyor. Halka yanıltıcı bilgi yayma alışkanlığına pişkince devam ediyor. Dava dosyasındaki iftiraları, delilsiz, mesnetsiz kumpasçı masallarını sanki gerçek, ispatlı bilgilermiş gibi aktarıyor. Yalan olduğu delilleriyle, belgeleriyle defalarca ortaya konmuş asılsız itham ve iddiaları tekrarlıyor. Yetmezmiş gibi üstüne kendi ürettiği yeni yalanları, abartılı çarpıtmaları da ekleyerek. Tüm bu yalan ve yanıltıcı bilgi yumağını da kendince sansasyonel habercilik çalışması edasında sunuyor. Oysa iddianamenin içinde tek bir gerçek suç ya da suç delili olmadığını artık 5 yıldır görmeyen, bilmeyen kalmadı. Hem Türkiye'de hem de uluslararası hukuk çevrelerinde. En başta Türkiye'nin tüm duayen hukukçularının ortak kanaatiyle bu iddianamenin hiçbir hukuki değeri yok. Hukuken bomboş bir paçavra hükmünde. İddianamedeki hayali hikayeler uzun bir süreçte masa başında kurgulandı. Sahte suçlar, halkın sinir uçlarına dokunacak karalama ve itibarsızlaştırma senaryoları ince ince düzenlendi. Sonra da baskı ve tehditle korkutulan sahte mağdur ve müştekilere zorla kabul ettirilip anlattırıldı. Zaten ortada gerçekten gerçek bir suç olsa kumpasçılar 5 yıldır hiç böyle uydurma masallar, telenovela hikayeler anlatmakla uğraşmaz, ucuz tiyatrolar oynamakla vakit kaybetmezlerdi. A9 TV'deki dans ve eğlence videoları yerine o suç delillerini binlerce kez tekrar tekrar yayınlarlardı. Ama gel gör ki ortada suç da, suç delili de yok. O yüzden mecburen oda tiyatrosu kıvamındaki şovlarla ne kadar algı oluştursak, ne kadar karalama yapsak o kadar kârdır peşindeler. Yaklaşık 150 bin sayfalık dava dosyası sadece iddianameden ve sahte mağdur ve müştekilerin soyut delilsiz hikayelerinden ibaret değil tabii ki. Geriye kalan 100 bin küsur sayfada tüm bu safsataların, uydurma senaryoların tek tek çürütüldüğü savunma delilleri var. Hepsi somut, gerçek ve belgeli hukuki deliller. Peki Dinçer Gökçe tek taraflı anlatımlarında hiç yargılananların ve avukatlarının iddianamenin her satrını defalarca çürüten bu binlerce somut hukuki delilden, belgeden bahsediyor mu?
Dosyadaki iddia ve suçlamaların tümüyle soyut ve delilsiz sahte müşteki beyanlarından ibaret olduğunu anlatıyor mu? Bu sahte mağdur ve müştekilerin mali şubede istediklerimizi anlatmazsanız, şikayetçi olmazsanız sizi sanık yazarız, tutuklanır, cezaevine girersiniz. Bir daha da gün yüzü göremezsiniz tehditleriyle oluşturulduğu gerçeğiyle ilgili tek kelime ediyor mu? Yargılanan arkadaşlarımızın 5,5 yıldır gerek soruşturma gerekse mahkeme süreçlerinde uğradıkları binlerce haksızlık, hukuksuzluk ve usulsüzlükten bahsediyor mu? İddianamede ve sözde mağdur ve müşteki ifadelerinde kendi kendilerine yalanlayan 4000'den fazla çelişki ve tutarsızlıktan, yalandan söz ediyor mu? 11 Temmuz 2018 operasyonunda 120 eve yakın ev ve iş yerine düzenlenen eş zamanlı ani baskınlarda tek bir suç, suç delili ya da suçüstü bir olaya rastlanmadığını söylüyor mu? Bu ani eş zamanlı baskınlarda değil tek bir suç, tek bir uygunsuz duruma dahi rastlanmadığını açıklıyor mu? Yine operasyon gecesi bu 120 evde alıkonmuş, esir tutulmuş, şiddet ve eziyet gören tek bir kişiye, kadın ya da genç kıza rastlanmadığını anlatıyor mu? Operasyon sırasında gözaltına alınan yüzlerce kişi hastaneye kontrole sevk edildiğinde hiç kimsede şiddet gördüğüne dair tek bir ize dahi rastlanmadığını bahsediyor mu? 2016 yılından operasyon tarihine kadar 2 yıl boyunca grup içinde polisin gizli teknik takip yürüttüğünden, yüzlerce kişinin telefonlarının tek tek dinlendiğinden, ortam dinlemeleri yapıldığından söz ediyor mu? Bu 2 yıllık teknik takipte tüm evlerin giriş ve çıkışlarının gözlendiği, sürekli fotoğrafların çekildiğini söylüyor mu? Peki yine soruyoruz. Bu 2 yıllık teknik takipte tek bir suça, şiddet, taciz, tecavüz veya alıkoyma vakasına rastlanmadığını, hatta emaresine bile rastlanmadığını anlatıyor mu? Bu 2 yıllık yoğun teknik takipte hiçbir suç, suçüstü vakası tespit edilmediği halde operasyonun kanuni ve hukuki temelden tümüyle yoksun olarak düzenlendiğinden bahsediyor mu? Bu soruların hepsinin cevabı tabii ki de hayır. Dinçer Gökçe güya 10 yıl boyunca esir tutulduğunu, eziyet gördüğünü iddia eden bir hanımdan bahsediyor. Ama bu hanımın kendisinin bugüne kadar böyle bir olaya dair tek bir beyanı ya da şikayeti yok. Hatta esir tutulmak şöyle dursun, operasyon günü polise kapıyı bu hanım bizzat açıp içeri buyur ediyor. Evde gözaltında el konulan cep telefonu var, laptopu var. Bu hanım eğer gerçekten önceden esir ve eziyet hayatı yaşamış olsa, operasyonda büyük bir kurtuluş sevinciyle polise bu durumu anlatıp şikayetçi olmaz mıydı? Sonra da bu sözde esaretten kaçıp kurtulup özgürlüğüne kavuşması gerekmez miydi?
Neden bir de üstüne yıllarca hapis ve ev hapsi hayatı yaşasın ve halen de tüm bu çirkin iftiralara ve karalamalara göğüs gerip kumpasçılara karşı hukuki mücadelesine devam etsin? Dinçer Gökçe bu uydurma iddiaların akıl ve mantık dışılığından bahsediyor mu? Hayır. Sadece tek taraflı olarak üçüncü şahısların karalama ve sahte suç üretme amaçlı yalanlarını, iftiralarını dillendiriyor. Dinçer Gökçe'nin masallarına devam edelim bir.
Tarih 1987. Öğrenciler o hafta cuma günü tekrar geliyorlar, izin istiyorlar. Öğretmenleri izin veriyor ancak çocuklar takip ediyor. Bakıyor ki öğretmen çocuklar camiye değil Adnan Oktar'ın evinin olduğu caddeye doğru yöneliyorlar. Öğrencilerin Adnan Oktar'ın evine girdiğini görüyor.
Ya kardeşim, gitmek isteyen adam zaten istediği zaman her yere gider. Müsait vaktinde gider, okuldan çıkınca gider, akşam gider, hafta sonu gider. Yani neden illaki cuma vaktinde gitsin? Amaç belli. Yani halkın dini hassasiyetlerini tahrik etmek, güya Adnan Hoca'ya gitmeyi cuma namazından önemli görüyorlardı gibi sahte bir algı oluşturmak amaç. Ayrıca Adnan Bey 1986 yılından 1987'nin Aralık ayının sonuna kadar önce hapiste tutuklu, sonra Bakırköy Akıl Hastanesi'ne sevk ediliyor ve 1987 yılı sonunda serbest bırakılıyor. Dolayısıyla o yıllarda Adnan Bey'in evinde toplantı olması, cuma namazlarından kaçılıp o toplantılara gidilmesi zaten mümkün değil. Çünkü Adnan Bey o yıllarda evde değil. O tarihlerde hep haksız yere cezaevi ve akıl hastanesinde tutuluyor. Yani algı hikayesinin saçmalığı ve yalanlığı her yerinden dökülüyor. Hikayenin kahramanları DA dediği dosyanın sahte müştekilerinden Deniz Şakak ve annesi Tanser Açıkgöz. Hikayeyi eski Türk filmlerinde aratmıyor. O filmleri gerçek sanıp ağlayan, etkilenen bir kitlede ihmal edilmemiş anlaşılan. Sıkı durun, anlatıyorum. Emekli öğretmen anne kızının Adnan Hoca'ya gittiğini öğrenince bir anda kör oluyor. Ne muhteşem bir film sahnesi değil mi? Dinçer Gökçe bile bu palavralar karşısında bir an olsun kendisini tutamayıp ağzından onu kaçırıyor. Bir izleyelim onu.
Film sahnesi gibi. Perişan oluyor bu kadın. Bu uğurda gözlerini yitiriyor. Film sahnesi gibi.
Özetle kumpasçılar Deniz Şakak'ın annesine de çöküp onun adına bir takım hikayeler uydurup kadıncağızı anlattırmışlar. Tabii ki bu ifadelerde yalan ve çarpıtmalarla dolu. Anne Tanser ifadesinde Deniz'in Bora'yla 18 yaşında tanıştığını söylüyor. Amaç kızı küçük gösterip sanıklara yüksek ceza aldırmak. Ama kızı Deniz Bora'yla tanıştığında 20 yaşındaydım diyor. İstemeden yalanı ifşa ediyor. Hikaye böyle bir sürü çelişkiyle, yalanla, safsatayla dolu. Hiçbir iddianın tek bir delili, belgesi yok. Dinçer Gökçe uydurma üstüne uydurma anlatıyor. Yıkılan hayatlar, perişan aileler, çaresizlikten kör olan anneler, beni tanıdın mı replikleri. Olayı iyice dramatize etmek için duygu yüklü ses tonuyla şu mizanseni de ekliyor.
Silivri'deki duruşmaya gittiğimde DA'yı orada gördüm. Çaresiz, perperişan bir kadın. Annesi zaten hasta. Bir gözünü kaybetmişti. Kızı da gelip davasını takip ediyordu.
Bu perişanlık mizanseni de tümüyle ajitasyon amaçlı. Oysa Deniz'in 2018 Kasım ve 2019 fotoğraflarına bakıyoruz. Kendine yeni bir sevgili bulmuş, son derece rahat ve neşeli takılıyor.
Dinçer Gökçe'nin sanki çok muteber ve her satırı kesin doğruymuş gibi kabul edip aktardığı anne Tanser'in ifadesi tam evlere şenlik. Neredeyse doğru söylediği tek şey kendi adı. 1987'de Adnan Oktar hakkında suç duyurusunda bulundum diyor. Ne böyle bir başvurusu var, ne bir evrak var, ne de kanunen verilmiş bir karar. Aksine anne Tanser, kızı Deniz Şakak A9 TV yayınlarına katıldığı dönemde Adnan Bey'e sürekli sevgi, hürmet mesajları iletip duruyordu. O zamanlar pek bir samimiydi. Adnan Oktar kızıma mektup yazdı, evlenme teklif etti. Ben de cevap yazdım, reddettim diyor. Nerede bu mektuplar? Yok. Dava dosyasında da yok. Hiçbir yerde yok. Neden? Çünkü o tarz mektuplar hiçbir zaman olmadı. Güya kızının peşini bırakmak için ondan para istenmiş de o da biricik evini satıp 100.000 TL vermiş de kızının peşini ancak öyle bırakmışlarmış. Parayı isteyen kim? Ne zaman istemiş? Parayı kime, ne zaman, nerede teslim etmiş vesaire hiçbir detay vermiyor. Oysa böyle ciddi bir şantaj ithamında bu detayların hepsinin bilgisi verilir. Bunlar polis tarafından zaten sorgulanır. Bütün ayrıntılar tek tek tespit edilir ve olayın peşine düşülür. Bu kadar vahim bir iddia böyle yarım ağız satır arasında geçiştirilmez. Eğer ortada gerçekten böyle vahim bir olay olsaydı, tanıdığımız anne Tanser bütün o detayları tüm ifadelerinde fazlasıyla verirdi. En uydurma iddialara dahi olmadık hayali detaylar yazan anne Tanser bu uydurmasında fazla detay girmeden konuyu geçiştirmiş. Neden mi? Çünkü kızı Deniz kendi ifadesinde gruptan ayrılma hikayesini bambaşka anlatıyor. Diyor ki,
Evlenemeyeceğimi anlayınca ayrılmaya karar verdim. Ayrıldıktan sonra beni çok aradılar ama ben kabul etmiyordum. Dersim var, okulum var, annem rahatsız, böyle şeyler diye diye onlardan uzaklaştım.
yani benim peşimi bırakmaları için annemden 100.000 TL istediler. Annem de sağ olsun evini satıp 100.000 TL'yi verdi ve beni kurtardı falan demiyor. Görüldüğü gibi anne Tanser ayrı hikaye anlatıyor, kızı Deniz bambaşka hikaye. Hikayeler tutarlı olsun, aralarında çelişki olmasın diye oturup ikisini uzlaştırmaya bile gerek duymamışlar. Nasılsa artık bu yalanları araştırıp ortaya çıkaracak, peşine düşecek kimse kalmadı demişler. Atalım atabildiğimiz kadar, kim tutar kim anlar demişler. Ancak çok yanılmışlar. İşte bu da kumpasçıların içine düştükleri en büyük yanılgı. Allah'ın tuzaklarını kendi başlarına geçireceğini hesap edemediler. Tanser'in atmasyonlarından biraz daha anlatayım mı? Dinçer Gökçe'nin çok muteber görüp satır satır paylaştığı ifadesinde Tanser diyor ki,
Kızım feci bunalıma girdi, çok ağır ilaç kullandı ve halen de kullanıyor, götürmediğim doktor kalmadı, intihara kalkıştı.
size Deniz'in o döneme ait fotoğraflarını göstermiştik ya hani. İşte oradan anlayın artık ne kadar ağır bunalımda olduğunu.
Ayrıca bu bunalım, intihar hikayelerinin hiçbiri kızı Deniz'in 27 Temmuz 2018 ve 18 Şubat 2019 tarihli emniyet ifadelerinde ve 1 Eylül 2020 tarihli mahkeme ifadesinde yok. Tek kelime bile etmemiş. Eğer böyle ağır travmalar yaşamış olsaydı, psikolojik ilaçlar kullanmış olsaydı adli tıpta bir muayeneye girip durumu belgelemesi yeterdi. Gittiği psikoloğun adını verir, ilaçların reçetesini beyan ederdi. Oysa Deniz Şakak tek bir kere bile adli tıpa gidip rapor almadı. Evet, nedenini tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü gitse anne Tanser'in tüm bu yalanları deşifre olacak. Tanser'le Deniz'in atmasyonlarından bir iki örnek daha vereyim de yalanların boyutunu iyice bir görün. Anne Tanser ifadesinde güya bir araç kızını almaya geldiğinde ben de seninle geleceğim diyerek ani gelişen şekilde arabaya atlayıp baskın yapar gibi Adnan Bey'e gitmiş gibi anlatıyor. Halbuki kızı Deniz mahkemede
Adnan Oktar annemle tanışmak istediğini söyledi. Annem de görüşmeyi kabul etti ve gidip görüştü.
diye anlatıyor. Anlaşılan o ki hayal gücü oldukça geniş olan anne Tanser, öğretmenlikten de gelen kompozisyon tecrübesiyle en sıradan olayları bile ağır dramalara, trajedilere dönüştürme yeteneğine sahip. Haliyle bu özelliğiyle kumpasçıların da göz bebeği olmuş. Dinçer Gökçe, Deniz'in gerçek dışı ifadesinden yola çıkarak davada yargılanan Doktor Erel hakkındaki iftiraları da dillendiriyor. Halbuki dava dosyasında Deniz'in Erel ile son derece samimi mesajlaşmaları var. Deniz Şakak güya kendisine tecavüz ettiğini iddia ettiği Doktor Erel'e o zaman mesajlarında
Canım benim, tatlım, doktorcuğum.
diye hitap ediyor. 40 kere teşekkür ediyor, kalpler, öpücükler gönderiyor. Ayrıca diye başlayarak annesinin rahatsızlığı için Erel'e danışıyor, ondan tavsiyeler alıyor.
Annem belini incitti.
Dahası da var. Deniz Şakak güya kendisine tecavüz ettiğini ileri sürdüğü Mustafa Arular ve Ali Şeref Gider'den etkin pişman olduktan sonra şikayetini geri çekiyor. Onları affettiğini söylüyor. Ya hiçbir tecavüz mağduru bunu yapar mı?
Madem bana tecavüz ettiğinizi kabul ettiniz, o halde sizi affediyorum.
Ya bunu der mi? Yani iddiaların düzmece olduğu o kadar açık ki dava dosyasında daha böyle binlerce yalan ve çelişki var. Fakat şimdilik bu videoyu bu kadarla sınırlı tutalım. Gelecek videolarımızda da sırayla o yalan ve çelişkileri anlatmaya devam edelim. Herkes çok iyi biliyor ki Dinçer Gökçe'nin asli görevi, gayesi gerçeklerin ortaya çıkması falan değil. Dürüst, tarafsız, ilkeli bir gazetecilik, habercilik faaliyeti yapmak hiç derdi değil. Ona ve kendisi gibi bazı vasıfsız, çapsız meslektaşlarına yüklenen tek görev belli. Yargıtay kararı öncesinde alelacele tüm tuşlara basarak elden geldiğince olumsuz bir kamuoyu algısı oluşturabilmek. Ama artık herkes gerçekleri biliyor. Kumpasçılar ağızlarıyla kuş tutsalar, her türlü sahtekarlığa, soytarılığa da başvursalar kimse oynadıkları orta oyunlarına, ucuz film senaryolarını aratan masallarına itibar etmiyor, kale almıyor. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, sevgiyle kalın.